Yani beklentimizi, gelir beklentimizi yüksek tutmayız. Ama deriz ki garanti olarak biz para kaybetmeyeceğiz. O yüzden her zaman vade seçimleriniz hedefinizle uyumlu olmalı. Kısa vadeli hedefleriniz varsa kısa vadeli yatırım stratejilerini kullanmanız gerekir. Eğer uzun vadeli ise de bütün stratejilerinizi uzun vadeliye göre değiştirmeniz gerekir. Şimdi geliyoruz ikinci kriterimize. Hedefimizi belirledik. Şimdi geliyoruz bu hedefle uyumlu risk toleransına. Kendinizi bir yoklayın bakalım. Bir şey oldu, e, portföy değeriniz yüzde on düştü. Yani e, bir milyon lira bir para vardı e, yatırım hesabınızda. Sabah kalktınız, paranız dokuz yüz bin T L olmuş. Nasıl tepki verirsiniz? Panik mi yaparsınız? Yoksa bunlar da normal diyerek sakin mi kalırsınız? Bunu niye anlatıyorum biliyor musunuz? Hem kendi risk toleransınızı tanımanız için hem de size kısa vadeyi anlatmak için. Aynı yarış arabasında gitmek gibi kısa vade içerisindeki piyasa hareketleri çok oynaktır. Rüzgar gülleri gibi küçücük bir rüzgarda bile onlarca kere sallanabilirler. Bu yüzden de kısa vadede hızlı kazançlar ne kadar mümkünse hızlı kayıplar da o kadar mümkündür. Bu nedenle eğer yapınız sabırlı değilse kısa vade sizi duygusal olarak deliler gibi yıpratır. O hisseyi elinizde tutsanız pişman olursunuz, o hisseyi satsanız yine pişman olursunuz. O nedenle de vadeyi belirlemeden önce kendinize bu kişisel risk toleransını anlama yönünde bu soruları sorun. Deyin ki hisse fiyatı yüzde on düştü. Rahatsız hissediyor musunuz? O zaman sizin toleransınız düşük arkadaşlar. Hisse yüzde on düştü. Kabul ediyorsunuz ama diyorsunuz ki bu yüzde yirmiye çıkarsa ben ne yaparım? Yani büyük kayıplar sizi daha çok korkutuyor. O zaman sizin seviyeniz orta risk. Yoksa diyorsanız ki aman bir gün on yükselir, bir gün yirmi düşer, sonra tekrar yirmi yükselir. Dalgalanmalara ben hiç aldırış etmem. Ben şirketi gözümden tanırım. Onun potansiyeline odaklanırım. Onun harici beni ilgilendirmez diyorsanız işte siz yüksek risk toleransına sahip bir yatırımcısınız. Lütfen vade kavramını belirlerken hedefinizle beraber risk seviyelerinizi de gözünüzün önüne alın.